De bir ahtapot masalı uydurdu. Yakında kendisine oy vermeyen herkesi bir suç örgütünün üyesi ilan edecek. Ben 11 yıldır belediye başkanı olarak göz önünde idari makamların incelemesi ve teftişi altındayım. 15,5 milyon oyla Cumhurbaşkanı adayı olarak karşına çıktığım gün mü suç örgütü lideri olduğumu anladın? Masal anlatmayı bırak Erdoğan. Madem biz ülkeyi ahtapot gibi sarmış bir suç örgütüymüşüz, madem ortada iddianame bile yokken sen bu durumu biliyorsun. Ver elindeki bilgileri savcılığa, bir an önce yazdır iddianameyi. İddianame derhal yazılsın. Ortada ahtapot mu var, yoksa sen koltuk kaybetme kabusu mu görüyorsun? Millet bunu bir anlasın. İddianame geciktirilsin, yargılama hemen başlamasın diye mi bu turp ahtapot masalların? İddianame ortaya çıkarsa foyan dökülür mü diye korkuyorsun?